Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan ve Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.